Arıcı dostlar merhabalar. Arılarımızı kışlık bakımına doğru alıyoruz. Son işimiz kaldı işte. Üstlerini kapatacağız. Geri kalan her şeyini hallettik. Ana kutularımızı da yerine getirdik. Ana kutularımız da artık kışlık mekanlarına geldiler. Bunlar bahara tekrar işleme girecekler. Normal fendik kovana aktaracağız. Sonradan tekrar kutularına geri dönecekler. Daha doğrusu bir gelişim süresi. Evet. Görüşmek üzere. Hayırlı sezonlar inşallah.